Elmalı kurabiyenin içine ettim uzayda kendini gebertti ve hele
For Christmas I want those
Lan senin şeyin.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
Kanka, sana niye
暑いからパス。ライブ見に行くからさ。
Aynı şey tiki gibi. Siz tiki gibi yan yana durduğunuz için ben sizin tiki ile beraber öldürürüm. DS ile yardım çağırırım. Ben adam oldum. Niye ben adam oldum diyorum lan? Kankamdan özür dilesem acaba ya? Her neyse, o kadar elmalı kurabiye. Hadi yine kızar bana şimdi. Niye olmuş elmalı kurabiye niye yedin? Elmalı kurabiye. Şimdi ayvayı yemezsin. Merak etme, bu kadar ayvayı yiyemezsin canım. Yani 40 yıldır arkadaşız. Yani 40 yıldır kankan oluyor yani. Bana zarar verecek değil ya. Allah Allah. İyi ki bir elmalı kurabiye yedik sanki ya. Nerede kaldı bu acaba? Kaç saattir bekliyorum ama cevap yok. Baksam aman boş. Zaten elmalı kurabiye vermedi diye sinirliyim. Çünkü tiki gibi aynı. Tiki tiki. DS de vuruyor hem tikiyi bana da. Şimdi ona o YOUTUBER Cehennem 2 yakın bu Ağustos'ta yakında seninle olacak. <laughs>
Tralalero, tralala, li li la la la, tralalero, tralala, li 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 la la, tralalero, tralala, li li la la, tralalero, tralala, li li la la.